Kağızman'ın Yankıpınar köyünde arıcılık efendim yirmi Ağustos iki bin yirmi üç. Ee, bu köy doğumlu olan İsmail Bulut ile birlikteyiz. Aynı zamanda halk ozanımız ve e, Kağızmanlı Yankıpınar köylü bir arıcı. E, efendim ilk önce e, arılarınız bereketli olsun, balı bol olsun diyelim.
Sağ ol, hoş geldin, sefa geldi.
Efendim daha sonra e, bu seneki e, arının e, ürününe geçmeden önce, yani e, olumlu bir gelişme oldu mu balda, olumsuz bir gelişme oldu mu, ona geçmeden önce Kağızman'da eskiden beri Yankıpınar köyünde arıcılık yapanlardan bir başlayalım. Kimler burada arıcılık yapardı? Sen arıcılığı kimlerden öğrendin, bugüne getirdin?
Şimdi ben küçüktüm, çocuğudum. Kişioğullarından Fazlı Kişioğlu vardı. Hüsamettin Kişioğlu, Ahmet Kişioğlu'nun dedeleri.
Evet.
O benim teyzemin kocası. Annemle onun hanımı bacı. Alay Çelikgil'in teyzeleri.
Tamam.
O bu köye bizim nedenimize arılarını getirip koyardı. Hüsnü vardı bu Şerefgil'in şeyleri. Hüsnü e, Kazederli.
Evet.
Çinasigil'in babaları. O gelirdi köye. Arıcılığı onlar icat ettiler. Ondan sonra biz Hasan dayım, e, bir babam Musa Muğdat derlerdi. Babam e, Hasan Zeytin, Sait Bey vardı, bu bulanık arılarını koyardı. Sait Bey'den arı aldılar. Biz bu köye getirdik. Bizden sonra Kazım Karataş. Buranın yerli arıcısı bizden sonra Kazım Karataş.
Evet.
Ha, ondan sonra bizler töredik. Çok şükür arıcı olduk. Ama iyi mi ettik, kötü mü ettik bilmiyorum.
Hı.
<laughs> Koskoca köy bize yetmemeye başladı. Aa, işte uğraşırız. Bu yılda hasatımız olmadı. Geçen sene çok güzeldi. Aa, yalnız bizim buranın balı çok kıymetli bir baldır. Şeker hastalığı olanlar hiç korkmadan çok yememek şartıyla yiyebilir. Ama bildiği arıcıdan alması lazım.
Evet.
Güvendiği adamdan alması lazım. Öyle her arıcıdan olmaz.
E de şimdi işin içinde demek ki başka iş var.
He. Var canım var. Var. Şimdi ben mesela bu köyde arıcıyım. Çok çok iyi bildiğim adam olmuş. Benim bu yıl balım yok. Verdiğim müşteriler benden bal istiyorlar. Al gönder derim, ben göndermem. Bir sürü tanıdığım var. Sen kendin al.
Hmm.
Bildiğim adam eğer varsa alır gönderirim kendi balım diyor, bana sayılır. Ama olmazsa ben derim benim balım yok, ben de alıp gönderirim.
İsmail abi bu sene e, mevsim nasıldı yani arıcılık açısından?
Abi Mesih soğuktu.
Verimli miydi, değil miydi?
Soğuktu, yağmur çoğuydu. Bir kere araziye arı çalışmadı. Korungalı hiç çalışmadı.
Evet.
Bizim arı ne getirse bu dağdan, bizim bu dağdan e, gevenden getirdi. Şimdi bir iki balın yüzde doksanı geven balı.
Değil mi?
Geven de çok önemli bir şey.
Kokulu böyle, keskin bir kokusu var.
Bak, geven balı yedin de yedin gördün.
Biliyorum evet.
Geven balı sade şifadır.
Allah var eylesin.
Ha, sade şifadır.
E, kaç kovanın var?
Benim altmış yetmiş tane kovanım.
yetmiş kovan var. Bu yetmiş kovandan mesela bu yıl kaç tanesi mağaza aldı, işe çalışır vaziyetteydi?
Mağaza kırk altı tanesi mağaza aldı da hepsini boş yere aldım. on tanesinden yarı yarı buçuk <laughs> bal aldım.
Evet. Bu sene olmadı bak, hava soğudu.
Olmadı. Olmadı, hava soğudu.
Peki e, arını en ilk buraya mı getirdin, başka bir yerde de kışlattım?
Hayır hayır hayır. Biz Kağızman'dan kalkıp köye geldik. Başka bir yere gitmez.
Gitmesin. Evet. Mesela Kars'ın düzüne gidenler oldu.
Kars'ın düzüne gidenler, bizden gidenler sonra bana da dediler bir iki kişi.
Onların balı nasıl oldu?
Hacı Zeki var Atalaylardan.
Evet.
Onlar gittiler, onlar iyi bal almışlar. Yani geçen sene gibi değil de bizden çok çok iyi.
Bu sene mesela geçen yıla e, nazaran yüzde kaç oldu balınız mesela geçen yıla?
Abi geçen sene zarar yüzde sıfır.
Değil mi?
Tabii canım. Geçen sene ben yirmi yirmi beş tane arım çalıştı, bir ton üstünde bal aldım.
Ya.
E bir burada yetmiş kovan var, yetmiş kilo bal almışım hesabını sen yüzde sıfır.
Ya. Arı, arı başına bir kilo dahi zor çıkmış.
Ya bir kilo dahi alamamışım. Ya.
Allah var eylesin.
Amin amin cümlemizi cümlemizi.
Ee, bura şimdi böyle iki bin rakımlı bir yer.
Evet evet.
Burada mesela arı e, hastalığa yakalanıyor mu soğuktan dolayı?
Bu yıl oldu. Bu yıl bende üç dört tane çıktı. Ha çıktı, onların da e, tamamen şeylerini elinden aldım.
Soğuktan dolayı değil mi?
Çerçeveleri yaktım. Yeni çerçeve verdim. Bir de ilaç verdim. Şimdi beş altı tane dün geldim baktım şerbet de verdim. Hepsi kurtarmıştır.
Ee, iyi senede böyle iyi senede e, bir kovandan burada Yankıpınar köyünden ne kadar bal alabilirsin tahminen?
Geçen sene diyeyim. Geçen sene iki gövde bir tane mağaza bal aldım. on beş yirmi arıdan.
Güzel.
Hesabını sen yap. yirmi kırk altmış altı yetmiş kilo yakın bal aldım.
Evet.
Bir kovan.
Mevsim iyi olduğu zaman alabiliyorsun.
Ha. Hatta hatta oğula gidenlerden bile birer e, gövde mağaza bal aldım.
Ya ne güzel ya.
Bunu verdi sonra oğula gitti.
Allah bereketini artırsın.
Amin.
Aa, bu sene de böyle oldu. Şimdi
Bir de yok. Bir de nasibimiz öyle. Ee, biz e, Türk milleti biraz olduğu zaman şımarırız bilir misin?
değil mi?
He, şımarırız. Vay ben ne oldum. Halbuki bugünün yarını göremiyoruz. Yarını göremediğimiz için birdenbire havalara kapılırız. Geçen de havalara kapıldık. Bir kurban dedim de yok. Ayağınızı dengeli böyle burnunuzu kırarım.
<laughs> Allah seni var eylesin.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Tekrar bereketli olsun.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun. Rahmet geçmişleri de Allah razı olsun.
Ee, bir de şunu sorum. Şimdi böyle arıları çeperlemişsin böyle.
He.
Efendim herhalde hayvanlar falan zarar vermesin diye.
Abi hayvanlardan fazla ayı bize zarar verir.
Gel.
Devlet, he, devlet ayıyı tamamen kanatlarının altına almış. Köyün içinde ayının derdinden e, gittik bir sürü masraf ettik. Bu şok cihazını aldık. E, bir, bir taraftan da köyün hayvanları da zarar verir.
Evet.
İnsanları da zarar verirler. E işte geçinip gider.
Allah hepsinden seni korusun.
Allah hepsine yine de razı olsun.
Allah hepsinden seni korusun.
Amin amin amin. Bu sözün çok doğru bir söz. Helal olsun sen. Saygı.
Sağ ol, var ol.
Sen.